Hocam havalar iyice soğumaya başladı. Kış mevsiminde akciğer kanserli hastalar kendilerini nasıl korumalı?
Yaz ayları akciğer kanseri hastalar için daha rahat geçer genelde. Çünkü açık havada çoğunlukla. Ama kış ayları biraz akciğer kanserli hastalar, özellikle kemoterapi, yani onkolojik tedavi, yani radyoterapi gibi onkolojik tedavi gören hastaların biraz daha dikkat edilmesi lazım. Öncelikle kış ayları başlangıcında bu hastaların grip ve pnömoni aşılarını mutlaka yaptırmalarını öneriyoruz. Soğuk havalarda dışarıya olabildiğince yani kontrollü çıkmalarını öneriyoruz. Korunaklı çıkmasını öneriyoruz. Vücudun, yani kış aylarını ben evde oturuyorum, soğuk almayayım bilmem ne falan şekilde yaklaşılmamalı. Mutlaka kış aylarında da vücudu aktif tutup spor yapıp vücudun e, dinamizmini korumamız gerekiyor. Sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. İmkanlar dahilinde bol C vitamini ve antioksidan dediğimiz yeşil kırmızı sebzeler olabildiğince hastanın alması lazım. Protein desteğini mutlaka alması lazım. Sıvıyı mutlaka korunaklı, yani e, vücuda çok abartmadan veya e, çok e, az içerek değil, normal sıvı almamız lazım. Burada sıvıyı karıştırması, meyve suyu, çay falan değil, su ayrı bir faktördür. Yani meyve suyu, çay, e, diğer içecekler su değildir. Suyun yeri ayrıdır. Mutlaka bunlara dikkat edilmesi lazım. E, hastaların en ufak şikayetlerinde mutlaka hekimine başvurmaları lazım.